Dostlar selamünaleyküm.
Abi 5 Allah 20 versene.
Kırıkkale Karşıyaka pazarındayız. Karşıyaka tavuk pazarındayız. Buradan direkt başlayalım kazlarla. Selamünaleyküm abi. Abicim selamünaleyküm. Abi kazlara ne isteriz?
Kazlara 75, 80.
Büyüklüğüne göre değişiyor. 75-80 arası. Bir de ispenç var burada böyle. İspençe ne istiyoruz abi?
50 lira diyorum kardeşim.
50 lira. Burada herhalde 60-80 arası değişiyor.
Evet, değişiyor.
Eyvallah abicim, kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Selamünaleyküm abi. Burada bir hindi bir horoz var. Burada ispenç var. Şu koşun mu abi?
Evet abi.
Ne istiyoruz abi fiyat?
100 lira.
Tane 100 lira. Hindiye ne istiyoruz abi?
60.
Hindi 60 lira. Ufak galiba o. Buradaki tavuk horoz karışımına
50 lira.
Tane 50 lira der biliyordu abim. Bunlara ne isteriz abi?
30 lira.
Ataks karışık var herhalde burada. Köylü de olabilir, tam bilmiyorum. Bunlar 30 lira der abi. Abicim pazar olsun, hayırlı işlerin olsun. Selamünaleyküm. Abi muhabbetler üşümesin diye üstünü örtmüş şöyle. Pazar soğuk arkadaşlar. Abi bu ördeklere ne istiyorsun?
Bunlar 50 lira.
50 lira ördek. Bu yavrudan biraz büyümüşlere ne istiyoruz abi?
25 lira.
25 lira arkadaşlar. Şu büyük 50 lira. Şu ördek 25 lira. Bunların ırkı ne abi? Şu kel. Irk yok herhalde, karışık. Şu bir kel var sadece da Türkiye.
O da evde yetişmiş. O da köy.
Ne istiyoruz fiyat?
Bunlar 65.
65 lira deriz. Güvercinler maşallah. Onu güvercin videosunu alayım onu. Burada balık var.
Yanacım balığı.
Ben öbür tarafa doğru geçeyim. Burada iki tane ispenç gördüm. Selamünaleyküm abi. Ne ikisi? İçeride full ispençmiş. Fiyat ne istiyorsun abi şu anaçlara?
150 diyor çiftine.
150 diyorsun çiftine. İçerideki cücükler kaç abi?
40 lira.
40 lira cücüklere. Eyvallah abi, kolay gelsin. Hayırlı işlerin olsun.
Pazarda trafik sıkıştı. Bunları çekmiyoruz. Bura kimde ki? Burada yumurta tavukları var. Hindiler var. Pazar tezgahı boş abi. Fiyat soramıyoruz. Burada köylüler var. Hindiler 100 liradır abi.
Abi kampanya yaptık 85 lira.
Aha, kampanyaya denk geldik, 85'e düştü. Tavuklar ne kadar abi?
Ne?
Tavuklar 25 lira.
25 lira.
Bu köylü.
Burada köylüler var 30 lira.
Köylüler 30 lira. Köylü biraz daha değerli. Abicim pazar olsun, hayırlı işlerin olsun. Burada bir tane koşun sandım ya. Bilmiyorum, belki koşun da olabilir. Büyük koşun da olabilir. İspençler var. Selamünaleyküm. Sen de mi abi buralar? Abi bu ispençlere ne istiyoruz?
5 tane 100 abi.
Tane 100 lira da. Bu Hintlere ne istiyoruz abi? Takım. Hint de 100 lira dedi. İspenç de 100 lira dedi.
Ne dedim ben sana?
Burada köylü horozu var çoğunlukla, tavuk da var orada. Atak galiba tavuk.
Bilezikli bir siyah hayvan var orada. Ya da boz hayvanlar var.
Bunlar da Bunlar ırkı ne hocam? Brahma aynen. Bunlar gold. Bunlar da white. Öbürleri gold. Brahma'ya ne istiyoruz hocam?
85 abi.
Brahma'ya 85 lira. Vallahi parmak kadar İspenç 100 lira, brahma 80 lira. 85 lira. Böyle şu pazarın şurasında devam edelim.
Senin soy ismin ne? Nerelisin sen? Aman.
Wow. Ön dibiyen iyiydi la.
Neden keskinliğin mi değil?
Deseydin ondan iyiydi la.
Bunlar Fizanlı mıymış ya?
Yok aman aman aman. Aman aman. Bir de benzerliğim
Burada abimin ispençleri var. İspençlere ne istiyoruz abi? Selamünaleyküm.
Oo.
Selam. Aynı fiyat. Aynı fiyat.
Aynı fiyat hatırlamıyorum ki.
Geçen haftaki videoyu izleyin.
O korktu gitti o kutuda, o yüzden geri geri gidiyor.
Kaç tane oldu?
29 sağlam tamam.
Köylülere ne istiyoruz abi?
Öyle 50 50.
İndiler var. Gaz var burada bir de. Abim başı kalabalık.
Kaç tane yumurta?
O yüzden onlara soramadım.
29 çıktı Ali. 25 tane. 29 da 25. Şey vereceğim lan, 40 vereceğim zaten.
Abi şunlar krem leg var mı ya?
Bir buçuk halis kendin biliyorsun la.
Ben bilmiyorum ama.
40 küsür yapar, 40 ver.
Bunlar krem leg var mı? Ne bu?
Onlar mavici mavici.
Mavici mi?
Mavici ferik.
Mavici ferik. Onlar kaç para abi?
Onlar da 50.
50 lira mavici ferik.
Tavşana ne diyorsun abi, erkek tavşanlara bir tanesi.
Erkek var. Beyaz erkek.
Hangisi? Beyaz mı? Öbürü de beyaz. Kaça vereceğim onu?
25 vereceğim. Hiç konuşmuyorum. La sen bizdensin bak, ben pazarlık etmiyorum. 35 diyorum.
Tavşan bedava. 25 liraya verdi, duydunuz arkadaşlar.
Bak. Yo yo, ona diyor, o bizden o.
<laughs>
Bunların tanesi kaç lira bunların?
50 abi 50.
25'i duyduk arkadaşlar. Hemen kaçalım 25'i duyunca. Şuradan devam edelim.
Tavşan senin mi?
Abi hoş geldin.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Bugün astrolop horozlar getirdim.
Abi bu astrolop horozlara ne istiyorsun?
Bu horozlara 65 lira diyorum abi.
Maşallah abi, bayağı yakışıklılar, temizler.
Çok güzeller gerçekten.
Su da verdi abi.
Evet abi.
Bunlara ne istiyorsun şu horozlara?
Bunlara da 60 lira diyorum abi.
Kel var.
Efendim?
Takkalı var, kel var.
Tel var. Astrolop var. Köylüler var.
Fiyat ne dedik buraya?
Buraya 60 lira diyorum abi.
60 lira. Ne isteriz abi fiyat?
YouTube'dan paylaşacağım.
50 liraya. Şu dev gibi horoz 50 lira arkadaşlar.
Gel abi 20 lira 20 lira 20 lira.
Gemi gibi duruyor yani. Hiç yorma hayvanı, yorma.
Yumurta tavuğu 20 lira pırıl pırıl abi.
Gel orada şunları vereyim abi.
Bu aşağıdaki horozlar kaç para abi?
Bunlar hep horoz abi. Hep bura horoz abi.
Şu 50 olunca onlar da 40 oluyor arkadaşlar haliyle. Abicim pazar olsun. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Sen de mi abi Hint?
Biz de abi. Biz de abi, biz de.
Ne istiyorsun Hint'e?
150 istiyoruz abi ona.
Bırak abi, yorma hayvanı.
Yorulmaz o, yorulmaz. O inatçı hayvan.
Maşallah. Açık, bayağı da açık bir rengi varmış.
Aynen. Çok güzel. Tam damızlık.
Bunlar tintet mi? Tintetlere
Tintet. Tintet abi.
Son
20 lira bedava.
Evet.
Sussex horozu mu?
Aynen horoz. Horoz. Horoz şurada tavuğu.
Sussex horoz ilk defa görüyorum herhalde ya.
Geliyor da böyle gelmiyor ya.
Böyle ilk defa görüyorum. Fiyat ne istiyoruz buraya?
80 o 1 artı 1 300 lira.
Kaçırıyorsunuz abi dediğimiz fiyata hayvan elimizden kapacağınız.
Hint horozu 150 lira. Tavuklar 150 lira.
Tren gitti miydi bir daha gelmiyor.
Kıvırcık 100 lira.
Kıvırcık geçen hafta da çektim.
Bunlar o anaç tavuk, bunlar cücük daha.
Bunlar da 3 aylık dayı la.
Pazar olsun, kolay gelsin.
Canlı yediğim kurban olduğum abim la.
Hayırlı işleriniz olsun. Selamünaleyküm.
Ver bir buna fiyat ver. Aleykümselam.
Brahma var abi.
Ver. Şunlar
Abi bu horoz nedir abi ya?
Şunlar aldı o. Horozun fiyatı.
Astrolop kırığı.
Astrolop kırığı.
Köylü horozu ya.
Fiyat 100 lira abi.
Sakallı.
Sakallı 100 lira. Şu tavuklara ne istiyoruz abi?
Kim?
Fiyat alamadık abimin başı kalabalık. Selamünaleyküm. Kardeşim fiyat ne istiyoruz bu horozlara? Tavuk da varmış arkadaşlar şimdi. Bir horoz varmış, tavuk varmış geri kalan da şöyle. Tane 80 mi istiyoruz hepsini? Pazar olsun kardeşim, inşallah satarsın hepsini. Hayırlı işlerin olsun. Selamünaleyküm. Şuraya dönelim hemen oraya gitmeden. Selamünaleyküm. O Black Moit'le koşunlara ne istiyoruz ya?
Orada bizim abi. Abi onun 325 lira.
Üçü 125 lira.
Aynen.
İki tavuk yok, iki horoz bir tavuk mu bura?
Aynen iki horoz bir tavuk.
Bir horoz var benim.
Brahmalar 60 lira. 60 lira horozlar. Bedava. Köylü horoz niyetine.
Vallahi maşallah.
Köylü horoz niyetine veriyor.
Bunlar aybara.
Aybaralar 60 lira. En az 5 kilo gelir.
Aybara 60 lira. Maşallah. Onlar da koşun değil mi?
Aynen. Onlar aynen light koçun 3+1.
Bunlar çekemedim. Şuradan çekeyim. 3 artı 1 koşun.
Yok şurada koçun.
2, 4. Şunlar koşun değil mi?
Yok onlar köylüyle Brett Roche diye Amarok diyorlar ona.
Amorut.
Amarok.
Amorut. Araba değil mi ya?
Araba da bu da arabaya niyet. 2 yaşına geldim 5 kilo 6 kilo geliyormuş onlar.
Maşallah. Hiç inandırıcı gelmedi bana. Hiç inandırıcı gelmedi. Bunlara ne istiyoruz? Bunlar da Sussex gibi biliyor musun tüy şeyi rengi?
Aynen bunlara light kuş. Bunlara da 3+1 600 lira.
3 artı 1 iyi para, 600 lira. Kolay gelsin, hayırlı işler olsun. Şu taraftan devam edeyim pazara. Abi şurada seni çekmedim. Seni çekmeden gitmeyeyim. Abi selamünaleyküm. Ne istiyoruz bu horozlara? 25 lira ister abim horozlarına. Abicim hayırlı işlerin olsun. Bunun video uzuyor. Burada ördekler var, tavuklar var. Selamünaleyküm. Reis ne istiyoruz bunlara? Ördeklere.
Ördeklere 50 diyoruz. Maviciler var. Onlara da 50 diyoruz. Aha şu köylü tavuğumuz 70 diyor.
Ördekler, maviciler 50. Öyle tavuğuna 70 lira abim.
Lohmanlara 30 diyor. Horoza 80 diyor.
Maşallah dev gibi de bir horoz biliyor musun?
Maşallah 4-5 kilo eti var.
Maşallah. Şu
Aha şu horoza 60 diyor. Rahibeler var.
Rahibe Fizan.
Bunlara da 160 takım.
Rahibe Fizan takımına 160 lira der.
Şunlar ne reis?
Onlar vallahi ben de
Onlar bizde değil mi? Selamünaleyküm. Bak güzel bir horozmuş da ne olduğunu bilmiyorum ben dostlar. Bilenler yoruma yazsın. Selamünaleyküm.
Şunun gibi aynı.
Abim ne getirdin bugün bize?
Bunlar maviciymiş abi, mavici. Mavicinin horozları.
Mavici horozlar. Tavuğumuz normal. Horozumuz mavici olunca renk verir mi abi yumurta?
O melez olur.
<laughs>
Melez olur, yeşil olur. Ama bak hele. Tavuk mavici olursa horoz ne olursa olsun mavi verir.
Tavuk mavici olması lazım. Anladım abi. Fiyat ne istiyoruz bunlara?
75 lira.
75 lira diyor abim. Abicim pazar olsun, hayırlı işleriniz olsun.
125'ten düştük.
Bu 125'ten mi açılış yapmışlar? Abi burada ispençlerimiz var. Bunlar da kuş gibi biliyor musun abi?
Evet.
Yerli ırk, Türk ırkı bunlar. Öyleyim.
Yayınlayacak mı bunu inşallah?
Evet, evet.
İyi hadi bakalım bakarız.
Ne istiyoruz abi fiyat?
75'er lira, 100 lira.
75 lira 100 lira diyor. Boyutuna göre mi değişiyor diyeceğim.
Evet.
Bak orada apanzel var, onu da çek.
Tavuk horoz olarak.
Tavuklarına göre değişir.
Apanzel.
Horozu mu diyorsun abi?
Değişik bir cins he.
Onu çektim. Ne olduğunda apanzel.
Apanzel. He.
Arkadaşlar şu daha önce sorduğum horoz apanzel diyor. Abi.
Beyaz oyalı.
Maşallah. Abicim pazar olsun, hayırlı işleriniz olsun. Şurada bir Hint var, bir Türken var. Bunları biliyorum abi. Hint ben de severim. Burada gaz var. Selamünaleyküm. Abi fiyat ne istiyoruz bu yarkalara?
Abi 30'ar lira diyoruz abi.
30'ar liradan satıyorum diyor abim. Buraya inci gibi düzmüş maşallah abicim.
Evet, aynen abi.
Hayırlı işlerin olsun. Dostlar son şu Hint tavuğunu da alayım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Abi fiyat ne istiyoruz bu güzellere?
İkisine 100 lira diyoruz abi ya.
İkisine 100 liradan abi.
Geçen sene şunu 100 liraya aldım sadece horozu. Şimdi para aynen bedavadan yedirdik.
Bir sene yem yedi diyor ha.
<laughs>
Olsun abi, eşlediği öttüğü yeter ya.
Yani.
Hayırlı işlerin olsun abi, inşallah satarsın. Dostlar pazar, tavuk pazarı bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.